Hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde NK'nın ön direksiyon bilyalarının boşluğuyla alakalı bir sorunumuz var. Onu halledeceğiz. Efendim buyurun. Şimdi 2000 kaç modeldi Ertuğrul bu? 22 model NK'mız. Geçen gün bir şöyle bir bindim ya da daha doğrusu içeriye aldım motoru. Durduğu yerde frene şöyle bir bastım, tık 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 diye boşluk yapıyor. Yani bildiğiniz şeyde ön düzenin şu kısmında ön frene bastığınız zaman şöyle giderken tık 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 diye boşluk yapıyor. Yani motosikletin ön tarafında şeyler olur, bilye takımı olur. Hem üstte hem de altta ve şu kısımda da ayar yeri olur arkadaşlar. Bu sıkı olursa motorda dengesizlik oluşturur. Gevşek olursa da boşluk yapar. O boşluk zamanla sallana sallana rulmanlara zarar verir, bilyalara zarar verir. Peki nasıl çözeceğiz? Bu modelde biraz farklıymış. Normalde şu tepede bir somunu olur. Bunu gevşetirsiniz, alt tarafından ayar yaparsınız ama NK buna birazcık alengir yapmış. Bu modelde ilk defa ayar yapacağım. Peki boşluk nasıl test edilir? Önce onu göstereyim. Motosiklet orta ayaklığına alınır. Ön teker boşa çıkardır. Arkaya doğru, arkadan tut reis, arkaya bas. Bas. Ve şu salınımlar yapılır. Bakın tak tak diye siz tam hisset duyamıyorsunuz ama tak tak diye böyle ileriye geriye milimlik oynama. Çok aşırı oynamaz zaten. Milimlik oynama var. Boşluk varsa, motorunuzda boşluğu tespit ettiniz varsa öncelikle şu kısımda şu üst tablayı alacağız arkadaşlar. Bu modelde şu üst tablayı şu alyanlarla gevşetip yukarıya tablayı alacağız. Sonra alt tarafındaki ayar mekanizmasına ulaşacağız. Bir hızlanalım. Şimdi buraları sökünce tablo oynadı oynamaya da hatta birazcık da yukarıya doğru geliyor ama kablo sistemi maalesef üst tablanın çıkmasına engel oluyor. Dolayısıyla şu direksiyonu da söküp ondan sonra şeye erişeceğim arkadaşlar. Ayar yerine erişeceğim. Çünkü kablolar dediğim gibi gerginlik gösteriyor. Şimdi şeyin kilometre saatinin de iki tane cıvatası var. Onları da aldıktan sonra tablamız artık boşa çıkacak. Evet. Bir ayar yapacağız. Neredeyse motor indireceğiz. Hani ustalar diyor ya, yağ değişmeye götürüyorum, motor indiriyorlar falan. Arkadaş küçük bir ayar yapacağız. Her yerini sökmek zorunda kaldık. Şu parçanın da bağlandığı nokta şurasıymış. Onu da alalım. Ondan sonra tablamız İnşallah boşa çıkacak.
Şimdi dediğim gibi daha önce biliyorsunuz bu modelden hiç sökmemiştim. Bütün parçaları sökünce bu bakın şöyle elle böyle kendiliğinden söküldü. Boşluk buradan da kaynaklanır. Çünkü tepe vidası sıkılmazsa boşluk oradan da kaynaklanır. Boşluğunu şunu sıkarak bir test edeceğim. Önce bir sıkacağım, test edeceğim. Çünkü alt ayarı yaptık boşluksuz. Tepedeki vidayı sıkınca ayar sert olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla biz ayar yaparken alt ayarı üstteki vidaya göre yapmamız lazım. Yani altı yaptık. Altı tam boşluksuz yaptık. Bilyalara boşluk vermedik. Üstten bir daha sıktık. Bu kez rulmanlara baskı yaptırıyor. Dolayısıyla alttaki ayarla üstteki ayarı senkronize yapmazsanız ayar randımanlı olmaz. Ben dolayısıyla önce burayı sıkacağım. Şu tablanın boşluğu da olabilir. Tabla ileri geri gidiyor da olabilir. Dolayısıyla bunu iyice sıktıktan sonra ayarını yapacağız. Özellikle tekrar tekrar söylüyorum ki ikisinin senkronize ayarı çok önemli. Yoksa ayar tutturamazsınız. Düzgün bir ayar olmaz dostlar. Şimdi güzel bir alyanla orayı torkunu verelim. Bakalım elimde o kadar büyük alyan var mı? Yok. Şimdi problemimiz aynı tahmin ettiğimiz gibiymiş arkadaşlar. Sorun tamamen şunun tepesindeki civatanın gevşekliğiyle alakalıymış. Ben şey bulamadım. Anahtar bulamadım. Dolayısıyla bir vidadan anahtar yaptım. Baya baya da bir tork uyguladım. Ama matkap kullanmakta fayda var. Çünkü hafiften böyle çizikler oluşturabiliyor ve güzelce de sıktım. Buranın ölçüsünü söyleyeyim. Her zaman sorarsınız. Ölçüsü kaç milim? Bir alyana ihtiyacınız var. Burada. Evet, söyleyeyim arkadaşlar size. 11, 12, 13. 13 milim bir alyana ihtiyacınız var dostlar. Tabii bu özel değilse 13 milim alyan da var mı onu bilmiyorum ama buranın ölçüsü tam 13 milim geliyor arkadaşlar. 13 milim geliyor. Durum böyle. Hadi gelin toparlayalım.
Sorunumuzu daha halletmiş olduk. Maalesef Çin motorlarının çok ciddi bir yetkili servis problemi var. Bu motor daha servisten çıkalı fazla olmadı arkadaşlar. Çok kısa bir zaman önce bakımdan çıktı. İlk 1000 kilometre bakımına girmişti değil mi? Kısa bir zaman önce. Yani elime alıp ben hani bilmesem sürücü de bilmiyor şeyi. Sıkıntıyı, problemi. Böyle boşluk yapı yapa iyice hasar, yani iyice fark etmese. Gerçi sonrasında fark eder ama ya bu tip durumlar bence çok önemli. Çin'in en büyük problemi servis problemi ama olsun bakalım. Böylelikle de biz de hani sizleri bilinçlendirip siz de servise götürüp göstertip böyle olmaması lazım ama sorununuzu düzeltirebilirsiniz. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.